Buyurun arkadaşlar, alayım cevabı. Şimdi Türkiye'nin Türkiye'nin diyor bize mutlak konumunun sonuçları arasında yer almaz demiş. Arkadaşlar mutlak konum dediği şey zaten matematik konumun birebir kendisi. Mutlak konum yani matematik konum. Bakın Akdeniz ikliminin görülmesi Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığını gösteriyor. Matematik konum. Orta kuşakta yer aldığı için Türkiye matematik konumu gereği Akdeniz iklimini yaşıyor. Evet. Kuzey Yarımküre'de bulunması zaten başlı başına matematik konumu sonucu. Cephe yağışları orta kuşakta görülüyor. Orta kuşağın hakim yağış modeli cephe arkadaşlar. Kutuplarda olsaydık mesela kutup, tamam mı? Rüzgarlarına bağlı farklı farklı yağış türleri ya da ekvatorda olsaydık arkadaşlar farklı yağış türleri. Alize rüzgarlarının etki sahası içerisinde. Yıl içinde mevsimler belirgin. O da o batıdan doğuya doğru yükseltinin artması direkt özel konumla ilgili. Yani batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artıyorsa bu direkt Türkiye'nin göreceli konumu yani özel konumuyla ilgili başlıkları içerecek ve sorumuzun cevabı burada ne olacak? E olacak arkadaşlar. Pekala. Şimdi <clears throat> masif kütleler eski zamanda oluşmuş temel arazilerdir diyor. Buna göre demiş haritada numaralarla gösterilen yerlerin hangisi masif arazi özelliği taşımaz diyor. Arkadaşlar bir numaralı masif arazimiz Menteşe, iki numaralı masif arazimiz Anamur, üç numaralı masif arazimiz bizim Bitlis, beş numaralı masif arazimiz Kastamonu çevresindeki masif arazi ama burada Samsun çevresinde masif arazi yapısına sahip olmayan bir alan var. Dolayısıyla sorunun cevabı burada ne oluyor? Yine Denizli oluyor arkadaşlar. Pekala. Buyurun.
Aşağıdaki aşağıdaki dağ oluşum eşleştirmelerinden hangisi diyor yanlıştır diyor. Yanlış olanı bulacak. Kaçkar kıvrım, Madra kırık doğru. Bolkar kıvrımlı, Menteşe kırıklı doğru. Yıldız kıvrımlı, Kaz kırıklı doğru. Amanos Dağları arkadaşlar kırıklı. Hatay'da kırıklı dağ. Aladağlar, Adana çevresindeki Aladağlar o kıvrımlı, yani Aladağlar dediğimiz Toroslar arkadaşlar. Toroslar. Dolayısıyla sorunun cevabı burada D seçeneği olacak. Pekala. Haritada numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde volkanik kayaçlara daha fazla rastlanır? O zaman bu. Doğu Anadolu bölgesini aldım ben. İç Anadolu bölgesinde Erciyes'in güneyinde arazileri aldık. iki ve dört oldu. Burada karstik araziler, burada alüvyal topraklara yaygın şekilde rastlanıyor. Yine denizli oldu. Heh, şimdi bak bir göl sorusu var sevgili arkadaşlar burada. Siz bakın önce de ben arkasından geleceğim şimdi. Türkiye'de diyor tektonik oluşumlu göller sayıca fazladır demiş. Tektonik oluşumlu göller sayıca fazladır. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi tektonik oluşumlu göllere örnek gösterilemez demiş. Marmara bölgesinin güneyinde Sapanca Gölü var. Tektonik. Sapanca. Sakarya. Kayseri'de Sultan Sazlığı Gölü var. Bu da tektonik. E, Tuz Gölü tektonik bir göl. İznik Gölü var. Bursa'da tektonik göl. Hani arkadaşlar böyle bir kodlamamız vardı ya, Bahçevan diye hatırlarsanız. Şöyle. Bahçevan arkadaşlarım, Bahçevan dediğimiz kodlamanın içeriği e, volkanik set göller.
Volkanik set. Balık Gölü, Balık Gölü, Haçlı Gölü, Çıldır Gölü, Erçek Gölü, Van Gölü ve Nazik Gölü. Bakın Balık, Haçlı, Çıldır, Erçek, Van ve Nazik. Bakın Balık, Haçlı, Çıldır, Erçek, Van ve Nazik. Bunların tamamı volkanik set. Dolayısıyla Haçlı ne yaptı? Volkanik set gölü oldu. Hatta Van Gölü'nün şöyle bir özelliği var. Van Gölü karma oluşumlu göl. Hem tektonik hem de volkanik set özelliğine sahip. Süper. Geçtik. Soru ne? Soru şu. Türkiye'de sıcaklığın dağılışı üzerinde diyor faktörlerinden hangilerinin etkisi daha fazladır demiş. Hangilerinin etkisi daha fazladır diyor arkadaşlar. Etkisi fazla olan seçeneği bizden istiyor. Bakın burada yükseltinin etkisi fazla. Yükselti sıcaklık değişimini beraberinde gerçekleştiriyor. E, denizellik de öyle. Arkadaşlar bitki örtüsünün etkisi var ama oldukça sınırlı. Boylamın etkisi olur mu olmaz mı? Hiç olmaz değil mi? Yani boylam sıcaklık üzerinde etkili değil. Çünkü o yerel saatlerin üzerinde değişim gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bir ve iki olacak. Yani cevap A. Tamam. Onu koymaz ki. O zaman ölçmeye aykırı oluyor ya Mehmet. Tabii ya bir ya bir iki ya da iki üç. Yani üç seçeneği koyamaz orada. Şimdi Türkiye'de etkili olan aşağıdaki rüzgarlardan hangisi demiş? Kuzey sektörü değildir diyor. Arkadaşlar kayıp sakala baktığımız zaman kuzey batıdan Karayel, tam kuzeyden Yıldız, Kuzeydoğu'dan arkadaşlar Poyraz. Kıyı Ege'de Etezyen vardı. Etezyen'de değil mi? Arkadaşlar şuraya yazmadık kalem. Ha, şöyle yazayım. Etezyen'de kıyı Ege'de etkili. Ama fön rüzgarı kuzey sektörü değil ki. Fön rüzgarı zaten bir yönü yok. Fön dediğimiz rüzgar şu. Bir yükselti var böyle. Yükseltiden aşağı doğru iniyor. Ee, şöyle dağ yamacını izliyor arkadaşlar. Sürtünüyor ve her yüz metrede sıcaklığı bir santigrat derece artırıyordu fön rüzgarları. Doğu Karadeniz'de turunçgil ve zeytin tarımının yapılmasına imkan tanıyor. Kaçkallardan aşağı doğru sürtünerek iniyor. Doğu Karadeniz dışında Doğu Anadolu bölgesinde, Iğdır çevresinde fön rüzgarlarının etkili olması yine e, mikroklima iklim oluşturuyor. Orada yine pamuk tarımının yapılmasına imkan tanıyordu arkadaşlar. Yani Doğu Karadeniz ve e, Doğu Anadolu bölgesinde, Iğdır çevresinde fön rüzgarları mikroklimanın oluşmasına yardım etmiş sevgili arkadaşlar. Peki. Bakın haritada taranarak gösterilen alanda aşağıdaki ağaçlardan hangisinin yayılışı daha sınırlı diyor. Sen Karadeniz'in doğusunda bir kere ladinleri çok yaygın şekilde görürsün ki zaten tamamına yakın orada. Kestaneyi görürsün. Kayın ağacını görürsünüz. Karaçamı görürsünüz. Arkadaşlar sedir ağacını benim arayacağım yer burası olur. Sıcağı sever çünkü denizde. Peki buyurun arkadaşlar. Diyor ki bize soru, orta kuşakta yer aldığını kanıtlamaz diyor. Orta kuşak dediğimiz olay bu muydu? Burası sıfırdı. Burası doksandı. Ben otuz altı kırk ikideyim. Ben orta kuşaktayım. Neye göre? Sende cephe yağışları görülüyor. Bir taraftan sıcak, bir taraftan soğuk hava. Buradan sıcak hava geliyor. Buradan soğuk hava geliyor. Orta kuşakta bunlar karşılaşıyor. Yıl içinde mevsimlerin belirgin olarak yaşanması orta kuşakta yer aldığımızı kanıtlar. Batı rüzgarları etkili oluyordu ya arkadaşlar orta kuşakta, hani hatırlayın orta kuşakta olduğu için batı rüzgarları görülüyor. Bu da kanıtlar. E, Akdeniz iklimi orta kuşak iklimlerinde görülüyor. Orta kuşak topraklarında.
O da kanıtlıyor. yirmi bir Haziran'da en kısa gecenin yaşanması. yirmi bir Haziran tarihinde Türkiye'de yirmi bir Haziran tarihinde Türkiye'de en kısa gecenin yaşanmasının temel nedeni Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması ile ilgili. Yani şu B seçeneği benim B seçeneği benim kuzey yarımkürede yer aldığımı kanıtlar. Güney yarımkürede olsaydım ben yirmi bir Haziran tarihinde ne olurdu o zaman? En uzun geceyi yaşardım. Çünkü güneş kuzey yarımkürede, ben güneydeyim. Tam tersi durum e, yaşanıyor. Bunun gibi yani. Tamam mıdır arkadaşlar?